Merhaba arkadaşlar, EkoWeb nokta T R ikinci Photoshop dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Photoshop ile kesme işleminin nasıl yapılacağını sizlere göstereceğim. Photoshop'ta kesme işlemi sayesinde istediğiniz fotoğrafta istediğiniz bölgeyi kesmeniz mümkündür. Bunun yanında fotoğraflarda kesme işleminin ardından kestiğiniz kısmı başka bir fotoğrafın içerisine yapıştırmanız da mümkündür. Dilerseniz başlayalım. Photoshop'ta kesme işlemi iki şekilde gerçekleştirilebilir. Bunlardan birincisi Quick Selection, ikincisi ise Pen Tool özelliğidir. Quick Selection kesme işlemi sayesinde birkaç tık ile kesme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız Quick Selection kesme işlemi sırasında bilinmesi gereken birkaç unsur var. Dilerseniz Quick Selection ile dersimize başlayalım. Quick Selection Photoshop'umuzun sol taraftaki sol menüsünde bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi Quick Selection e, menüsünü aktif hale getirdim. Az önce de belirttiğim gibi Quick Selection birkaç tık ile kesme işleminizi, e, seçim işleminizi gerçekleştirebildiğiniz bir kesme özelliğidir, seçme özelliğidir. Benim daha önce açmış olduğum bir gül fotoğrafı var. Arka planı beyaz, sadece gül fotoğrafı olan bir fotoğraf. Evet, mouse'umuzun sol tuş yardımıyla seçme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuna basılı tutuyoruz ve seçmek istediğimiz gül fotoğrafını da seçiyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak sadece bir kere basarak seçme işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi eğer seçme işlemimizi gerçekleştireceğimiz sırada, gerçekleştirdiğimiz sırada böyle bir taşma oldu. Bu taşmayı ortadan kaldırmak için klavyemizin A L T tuşuna basılı tutarak ve mouse'umuzun sol tuşuna basılı tutarak fazlalık olarak seçilen kısmın üzerinde böyle bir geziniyoruz ve fazlalık olan kısım ortadan kalkmış oldu. Bu seçtiğimiz olan resmi, seçmiş olduğumuz resmi başka bir fotoğrafın üzerine taşımak için Photoshop programımızın Move Tool özelliğini aktif hale getiriyoruz. Seçtiğimiz gül fotoğrafını istediğimiz diğer bir fotoğrafın üzerine mouse'umuzun sol tuşu, sol tuşuna basılı tutarak sürükleyip bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi gül, seçtiğimiz gül fotoğrafı buraya yapıştırılmış oldu. Bir diğer özellik olan Pen Tool. Pen Tool'da az önce de belirttiğimiz gibi kesme işlemini gerçekleştirebildiğimiz diğer bir Photoshop özelliğidir. Fakat Quick Selection'dan biraz farklı çalışmaktadır. Pen Tool birkaç seçim ile, birkaç tık ile değil de birden fazla tık ile seçimimizi bu şekilde gerçekleştirdiğimiz kesme işlemidir. Bu işlemi Neden yapmam? Bu işlemi neden kullanmamız gerekiyor? Hemen belirtelim. Ee, örneğin arka planı beyaz olmayan, yani sadece iki renkten oluşmayan bir fotoğrafımız var. Mesela böyle. Arka tarafta bir sürü renk var. Kırmızı rengimiz böyle. Quick Selection'ı aktif hale getiriyorum. Ve gülü bu şekilde seçiyorum. Bakın. Burada seçtiğimiz kısımları ortadan kaldıralım. Quick Selection aktif hale getiriyorum. Burada gülü bu şekilde seçili hale getiriyorum. Şuradan bir örnek vereceğim. Anlayacaksınız. Burada gördüğünüz gibi sadece bir kez basılı tutarak ve seçerek burayı buraya kadar istediğimiz gül kısmı seçili hale geldi. Fakat diğer resimde istediğimiz bu kısım aynı şekilde basılı tutarak seçili hale gelmedi. Bu tip durumlarda e, Photoshop'umuzun Quick Pen Tool özelliğini kullanmamız daha mantıklıdır. Daha detaylı ve daha eksiksiz bir şekilde çalışma imkanı tanır bize Pen Tool özelliği. Pen Tool ile seçimimize devam edelim. Başlangıç noktamız burası olsun. Evet, bu şekilde seçiyoruz. Evet arkadaşlar, kesme işlemimizin sonuna yaklaşıyoruz. Son bir tuş kaldı. Burada Pen Tool'un kesme, Pen Tool ile kesme işlemini bitirmek için başladığımız nokta ile bitirdiğimiz noktayı birleştirmemiz gerekmekte. Başladığımız nokta burasıydı. Bitirdiğimiz nokta da burası olacak. Başladığımız noktaya bir kez tıklıyoruz. Kesme işlemimiz bitmiş hale geliyor. Daha sonra kestiğimiz bölge, yani gül resmi olan bölge, bölgeye mouse'umuzun sağ tuş yardımıyla tıklıyoruz. Make Selection tıklıyoruz. OK diyoruz ve gül seçtiğimiz kısım aktif hale geliyor. Move Tool'u aktif hale getiriyoruz ve istediğimiz resmin içerisine bu sayede sürüklüyoruz. Pen Tool'un kesme işlemi ve Quick Selection'ın kesme işlemi de özellik olarak bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.